Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sararan mutfak perdelerimizi nasıl yıkarsak kar gibi bembeyaz olur. Bununla ilgili bir video hazırladım sizlere. Perdenin önceki halini görüyorsunuz arkadaşlar. Oldukça sararmış ve kirlenmiş. Şöyle biraz daha göstereyim. Gördüğünüz gibi oldukça sararmış ve kirlenmiş. Şöyle korniş bölümünde göstereyim. Gördüğünüz gibi sararmış ve grileşmeye dönmüş. Fazla detaya girmeden şimdi hemen videomuzun içeriğine geçiyorum. İlk önce büyük bir leğenin içerisine veya kilitli kabın içerisine elimizi yakmayacak sıcaklıkta su dolduruyoruz. Perdeleri ıslatacak kadar olsa yeterlidir. Bu kadar yeterlidir. Perdeleri içine aldığımız zaman iyice ıslanması gerekiyor. Şimdi bu suyun içerisine 2-3 yemek kaşığı kadar çamaşır sodasını serpiştiriyoruz. Çamaşır sodası bildiğiniz gibi inatçı lekeleri çok güzel çıkartıyor. Şöyle 2-3 yemek kaşığı serpiştiriyoruz. Bu kadar yeterlidir. Çamaşır sodasını da içerisine serpiştirdikten sonra tül perde içerisine basıyoruz şöyle. Islanmasını sağlıyoruz. Lekelerin nasıl çıktığını şimdi göreceksiniz. Su sapsarı olacak. Çünkü bildiğiniz gibi çamaşır sodası inatçı lekeleri çok güzel çıkartıyor. Suyu gördüğünüz gibi arkadaşlar sapsarı oldu. Nasıl çıktı lekeler? Daha makineye atmadan. Eğer çamaşır makinesine atmadan bu şekilde yaparsanız perdeleriniz istediğiniz gibi kar gibi bembeyaz olur. Şu suya bak. Sapsarı oldu. Üzerindeki sinmiş lekeler nasıl çıktı? Gördüğünüz gibi daha makineye atmadan üzerine sinmiş lekeler nasıl çıktı? Şöyle gördüğünüz gibi suyu sapsarı oldu. Perde neredeyse bembeyaz oldu. İşte böyle yaparsanız makineye atmadan önce perdeleriniz bembeyaz olur. Şimdi arkadaşlar üzerine sinmiş sarı lekeler iyice yumuşayıp çözülene kadar bu suyun içerisinde yaklaşık 1 saat 2 saat kadar bekletiyoruz. Suyun içerisinde ne kadar bekletirseniz perdenin üzerindeki sinmiş lekeler o kadar çözülür ve çıkar.
Şimdi bırakacağım. Yaklaşık 1-2 saat kadar bu suyun içerisinde bekleteceğim. Evet arkadaşlar, yaklaşık 1,5-2 saat bekledikten sonra şöyle suyu göstereyim. Gördüğünüz gibi su sapsarı oldu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi lekeler nasıl çıktı. Şimdi makineye atmadan önce beyaz sabun ile güzelce tekrardan bir aynı suyun içerisinde çitiliyoruz. Eğer böyle yaparsanız perdelerimiz kar gibi bembeyaz olur. Biraz zahmetli gibi gözüküyor ama sonuçta perdelerimiz bembeyaz olacak. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Sabunla da çitilediğim zaman gördüğünüz gibi nasıl beyazlıyor. Bembeyaz oluyor. Şöyle çitileyebildiğiniz kadar çitileyin. Şimdi güzelce çitiliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, daha makineyi atmadan perde kar gibi bembeyaz oldu. Bir de makinede yıkadığımız zaman pırıl pırıl tertemiz olacak. Ben şöyle çitileyebildiğim kadar çitiledim. Şimdi bunları suyunu süzdürüp makineye atıyoruz. Leğeni makinenin önüne alacağım. Şimdi perdelerin suyunu süzdürüp şöyle güzelce katlayıp makinenin içerisine atıyoruz. Perdeler daha makineye atmadan pırıl pırıl tertemiz oldu. Bir de şimdi makinede yıkandığı zaman kar gibi bembeyaz olacak. Şöyle suyunu süzdürüyoruz. Suyu gördüğünüz gibi sapsarı olmuş. Şöyle korniş bölümünde düzgünce katlayıp makineye atıyoruz. Nerede bunun kornişi ya?
Kornişi bulamıyorum. Evet. Bunu da aynı şekilde katlıyoruz. Bu korniş bölümünde böyle beyaz bir çorabına falan bağlayabilirsiniz. Çünkü bazen bu korniş bölümleri perdeye böyle takılıyor, yırtabilir. Tabi ister bağlayın, ister bağlamayın ama böyle düzgün katlayıp atın makinenin içerisine. Suyunu sürdükten sonra bunun içerisine atıyoruz. Şöyle suyu da tekrar göstereyim. Su da iyice kirlendi. Sapsarı oldu suda. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi su simsiyah oldu. Nasıl çıktı kirler. Bir de arkadaşlar ben unuttum söylemeyi. Perdeleri suyun içerisinde 1-2 saat bekletirken ara sıra sağa sola 15-20 dakikada bir de sağa sola çevirin ki üzerindeki lekeler daha iyi çıksın. Bunu da söylemiş olayım, aklınızda olsun. Şimdi kovayı kenara alacağım. Makinenin kapağını kapatıyoruz. Deterjan haznesini açalım. Şimdi bu bölüme bir çay bardağı kadar çamaşır deterjanı. Bu bir çay bardağından şöyle bir parmak fazla alıyor. Bir çay bardağı, hatta çok az da olabilir. Bir çay bardağından bir parmak eksik olabilir. Yine bir çay bardağına yakın, şöyle bir çay bardağına yakın, tam bir çay bardağı değil, bir çay bardağından bir parmak eksik diyelim. Çamaşır sodası. Daha sonra çamaşır sodasının üzerine Arap sabunu. Arap sabunu da perdeleri yumuşatır. Hem de lekelerin biraz daha çıkmasına yardımcı olur. Perdenin üzerine sinmiş kokuyu da gidermek için şöyle ben beyaz sirke ekleyeceğim yumuşatıcı bölümüne.
Yumuşatıcı varsa yumuşatıcı, yumuşatıcı yoksa beyaz sirke, ikisi de olur. Fark etmez. 2 tane de kesme şeker. Kesme şeker de yine perdelerin üzerine sinmiş kötü kokuyu giderir ve perdelerin beyazlamasına yine yardımcı olur. Şimdi makinenin haznesini kapatıyoruz. Şimdi hangi programda yıkıyoruz? Perdeleri yeterince beyazlattık. Şimdi fazla da hırpalamaya gerek yok. Şöyle karışık programına alacağım. Karışık programına. Bu da yaklaşık 1 saat falan. Sıcaklık 40. Deviri düşürtüyoruz. Yüksek devirde sıkma yapmayın perdeleri. 600 ya daha düşük devirin varsa, şimdi bazı makinelerin devri biraz daha düşük oluyor. Benim mesela önceki makinemin devri 400 devir vardı. Bunda 400 devir yok, 600 devir var. Yani en düşük devirde. Daha sonra başlat diyoruz. Arkadaşlar eğer perdelerinizi bu yöntemle yıkarsanız perdeleriniz istediğiniz gibi kar gibi bembeyaz olur. Makine yıkadıktan sonra sonucunda tekrar size yine göstereceğim. Şimdi bırakalım makine yıkasın. Evet arkadaşlar, yıkama bitti. Şimdi güvenlik amaçlı makineyi kapatalım. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi perdeler kar gibi bembeyaz olmuş. Tertemiz olmuş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Özellikle şu korniş bölümleri gördüğünüz gibi pırıl pırıl tertemiz olmuş. Şöyle gördüğünüz gibi bembeyaz olmuş. Eğer perdelerinizi bu yöntemle yıkarsanız istediğiniz gibi tertemiz bembeyaz olur. Evet değerli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.